Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine e, bugün e, Yalova Yalova'ya gidiyoruz.
İsra bak bana.
Gördüğünüz kadarıyla bugün video çekmedim.
Şey
Kanalıma abone kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Mis. Mis.
Bugün böyle Brawl Stars videosu çekmedim. Bugünlük böyle bir değişiklik olsun diye çektim.
Havuz değil bu deniz.
Normalde ben evde olsaydım Brawl Stars videosu çekerdim. Ama bugünlük çekmedim.
Bak İsra.
Arkadaşlar gördünüz mü? Şimşek çaktı ha. Gerçekten. Şaka maka yok. Montaj falan değil. Bunu bir yavaşlatın, siz bir izleyin.
Ne güzel değil mi İslam?
Şimşek çaktı buralarda. Gerçekten ben bir yavaşlatıp izleyeceğim. Arkadaşlar şimdi videoyu kapatıyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, yorum yazmayı da unutmayın, güzel olmuş mu olmamış mı diye. Görüşmek üzere, bay bay. Mesela şimşek çaktığı yere izlemeyi de unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.